Evet, yine üçgen şeklinde bir örüntümüz var. Bir önceki videomuzda bu üçgenin köşelerindeki sayıları topladığımızda ortayı veriyordu. Eğer böyle bir şey olmuyorsa ikinci olarak şunu düşünmeniz gerekiyor. Mesela ikiyi, dördü ve üçü toplarsam yirmi dört etmez. O zaman çarpma kuralını düşüneceksiniz arkadaşlar. ikiyi, dördü ve üçü çarpacağız. Bakın iki, dört ve üçü çarpalım. Bakın nasıl çarpacağım? iki kere dört, sekiz. sekiz kere üç, yirmi dört. Gördüğünüz gibi ortadaki sayıyı verdi. Bakalım doğru mu? üç kere dört, on iki. on iki ile beşi çarparsam altmış yapar. Şimdi burada bu kuralı uygulayacağım. beş kere altı, otuz. otuz ile yediyi çarpacağız. Hemen şurada bir yerde çarpalım. Bakın yedi kere üç, yirmi bir. Demek ki cevabımız iki yüz on olacakmış. B şıkkı. Böyle üçgenlerde iki şey düşüneceğiz. Önce köşeleri toplamak, ortayı bulmak. Olmuyorsa köşelerdeki sayıları çarpmak aklınıza gelebilir.